Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik aslında lens temizliği ve bakımı nasıl yapılmalı, bunlarla ilgili bilgi vermiştik, bu konuyu anlatmıştık. Bugün ekstradan uygulama olarak sizlere göstermek istedim. Çünkü bu konu gerçekten hassas bir konu. Her videomda hemen hemen bahsediyorum, vurguluyorum. Bugün tekrardan sizlere bu konuyla ilgili uygulamalı bir görsel hazırlamak istedim. Şimdi arkadaşlar günlük makyajınızı yaptınız, sabah lensinizi taktınız, evden çıktınız. Akşam geldiniz, artık lenslerinizi çıkarma vakti geldi. Öncelikle ellerimizi yıkamamız gerektiğini söylemiştik zaten. Bu arada ellerimi yıkadığımı da belirteyim. Şimdi geldim, ellerimi sabunla dezenfekte ettim. Lenslerimi çıkaracağım artık. Ardından bir miktar yine avuç içime solüsyon alıp ellerimi güzelce tekrardan bir dezenfekte ediyorum. Sonrasında saklama kabımı aldım. Lenslerimi çıkarıp artık saklama kablarına yerleştireceğim. Şöyle açtık saklama kabımızı. Ellerimizi dezenfekte ettik. Hemen şu şekilde orta parmağımızla gözümüzü alttan şöyle biraz çekiştirip lensi beyaz kısma doğru çekersek çok rahat buradan tutup alabiliyoruz. Şu şekilde. Bunu yaparken arkadaşlar bakın tırnak uçlarınızın, tırnaklarınızın değmemesine dikkat edin. Çünkü lensinizi çizebilirsiniz, yırtabilirsiniz. Dolayısıyla zaten lensi artık kullanamazsınız, gözünüze batar. Lensimizi çıkardıktan sonra, şimdi gün içinde zaten kullandık. Gözümüzde makyaj var. Dolayısıyla rimel, eyeliner bulaşmış olabilir, toz gelmiş olabilir. Hemen ne yapıyoruz? Avuç içimize şu şekilde alıp üzerine biraz solüsyon, sonrasında parmak uçlarımızla, tekrar ediyorum tırnaklarınız değmeyecek şekilde parmak uçlarımızla yavaşça her iki tarafını da ovuşturmak suretiyle lensimizin temizliğini yapıyoruz. Ardından saklama kabına koyup üzerine tekrar solüsyonla. Şimdi oradan görünmüyordur ama ben buradan gerçekten görebiliyorum. Rimel parçacıkları siyah siyah lensimi temizledim. Burada görünüyor. Şimdi bu temizliği yapmazsam ne olur? Ben yarın tekrar takacağım bu lensi. Olduğu gibi çıkardım, saklama kabına koydum. Rimelle birlikte koydum. Tozla birlikte koydum. Yarın aldım, olduğu gibi tekrar taktım. Bu sefer ne olacak? Gözünüze batacak. Sonra işte lensim batıyor, durmuyor, işte gözüm yaşarıyor vesaire gibi sorunlarla karşılaşacaksınız. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Günlük olarak lensi çıkarıp mutlaka bir solüsyonla temizliğini yapıp sonrasında saklama kabına koyuyoruz. Ertesi gün yine aynı şekilde temizleyip takabilirsiniz. Bunu rutin olarak günlük yapmanız gerekiyor.
Aksi takdirde dediğim gibi batma, yanma gibi problemlerle karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Lens temizliğinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hijyenik kullanımla lensinizin ömrünü de uzatabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Lens kullanımı ile ilgili merak ettiğiniz, bize sormak istediğiniz başka konular varsa şayet arkadaşlar videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım bu konuda. Bu arada lenslerimizin kapatıcılığını da şu şekilde gösterelim. Koyu bir göz zeminine sahip olmama rağmen oldukça kapatıcı lenslerimiz. Evet, bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdiki videomuz lens temizliği ve bakımı. Şimdi arkadaşlar lens kullanıyorsunuz. Gözünüze takıyorsunuz. Göz en önemli organlarımızdan biri. Dolayısıyla bunun lensin temizliği, dezenfektasyonu çok çok önemli. Öncelikle bu konuya gerçekten dikkat etmeniz lazım. Allah korusun, yani dönüşü olmayan bir şey. Bahsettiğimiz şey sağlık. Dolayısıyla ekstra bir titizlik gerekiyor bunda. Şimdi lens kullanıyorsunuz. Aldığınız lensinizi, solüsyonunuz, saklama kabınız. Bir kere her şeyden önce şunu tavsiye edeceğim. Almış olduğunuz lensler laboratuvar ortamında steril bir şekilde blister içerisinde ambalajlanıp size o şekilde ulaştırılıyor. Yani hiçbir şekilde el değmiyor, havayla temas etmiyor. Özel solüsyonun içerisinde blister de size geliyor. Şimdi lensinizi aldınız. Kullanmadan önce mutlaka ellerimizi öncelikle bir sabunla dezenfekte ediyoruz. Ama bu bizim için yeterli değil. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki sabun mikropları tamamen öldürmüyor. Dolayısıyla solüsyonla mutlaka tekrardan bir dezenfekte etmemiz lazım ellerimizi. Ardından lensinizi taktınız. Gün içinde kullandınız vesaire. Gece yatmadan önce lenslerinizi mutlaka çıkarmanız gerekiyor. Bakın bu en çok sorulan sorulardan biri. Yeri gelmişken bununla ilgili detaylı bilgi vereceğim. İşte müşterilerimizden bize geliyor. Lenste gece uyunur mu? İşte benim bir arkadaşım uyumuş, hiçbir şey olmuyor. Olmamış olabilir. Evet, bir olmaz, iki olmaz. Ama olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakın hiçbir lens eğer night and day özelliği, yani gece gündüz kullanıma uygunluk özelliği yoksa hiçbir lensle gece uyunmaz. Neden uyunmaz? Bu arada night and day olarak sadece bir markada numaralı şeffaf olarak mevcut arkadaşlar. Bunun dışında başka hiçbir marka gece gündüz üretim yapmıyor. Dolayısıyla ya işte bana gece gündüz kullanabilirsin dediler deyip almayın. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Neden gece uyunmaz? Ona da değinelim.
Şimdi insan metabolizması gereği uyurken gece göz bebeklerimiz 180 derece arkaya doğru dönüyor. Şimdi neticede kullandığınız ürünler yapay ürünler. Çok uzun süreli kullanımlarda zaten gözünüzde kuruluk yapabiliyor. Siz uyuyorsunuz 8 saat, 10 saat, gözünüzü hiç kırpmıyorsunuz. Gözyaşıyla lenslerinizi tekrardan ıslatmıyorsunuz. Dolayısıyla kuruma payı daha da artıyor. Göz bebeğinize yapıştı, Allah korusun. Uyurken de arkaya doğru döndü. Göz kapağınıza eğer yapışma gibi bir şey söz konusu olursa bunun ucu ameliyata kadar gidebiliyor. Dolayısıyla işte hiç olmadı, şimdiye kadar hiç olmadı deyip de risk almaya hiç gerek yok. O yüzden mümkün mertebe gece çıkarmadan önce lenslerinizi, gece uyumadan önce lenslerinizi mutlaka ki çıkarın. Şimdi lensleri çıkardıktan sonra saklama kabında muhafaza etmeniz gerekiyor ama tavsiyemdir. Neticede plastik bir ham maddeden üretiliyor. İlk defa kullanacağınız bir saklama kabını önce kaynar suyla bir dezenfekte edin. Ardından lenslerinizi içine koyun ve bir kere kaynar suyla dezenfekte ettikten sonra saklama kabınızı hiçbir şekilde başka bir suyla, başka bir sıvıyla temas ettirmeyin. Lenslerinizi çıkardıktan sonra saklama kabına koyuyorsunuz. Üzerine bir miktar solüsyon mutlaka koymanız gerekiyor. Lensinizi kullanmadığınız 3 gün, 5 gün, bir hafta bir köşede duruyor. Hayır, lenslerinizin içinde, saklama kabının içinde bile olsa mutlaka ki her gün solüsyonunu değiştirmeniz lazım. Her ne kadar ağzı kapalı bir kutuda da kalıyor olsa toz vesaire girebiliyor içine. Dolayısıyla günlük olarak saklama kabında da olsa solüsyonunu değiştirmeniz lazım. Bunun dışında lenslerimizin kullanım ömrü 3 ay biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla 3 aylık bir ürünü 5-6 ay gibi kullanmamaya gayret edin. Bir süre sonra zaten sertleşmeye başlıyor. Gözünüze batma, yanma vesaire yapabilir. Tekrar ediyorum, dezenfektasyon çok önemli. Ellerimizi dezenfekte etmeden lensi takıp çıkarmayalım. Allah korusun mikrop kapabilir gözünüz. Mevsimsel olarak özellikle bakın bahar aylarında polen alerjisi olanlar olabiliyor. Bu göz nezlesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu dönemlerde ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.